Kardeş bak hele. Konum bura mı, emin misin amına koyayım?
Oğlum bura işte, bize buraya getirdi anasını satayım.
Oğlum burada apartman mı var oğlum? Hangisi, hangi daire? Nereden bileceğiz biz şimdi?
Issız işte kardeş, adamdan bir şey istedik. Adam bize şimdi bir şey diyeceğim olmayacak.
Manyak mıdır nedir amına koyayım ya? İnsan bir dairesini verir, kaçıncı kat olduğunu verir. Biz hangisine basacağız buradan? Hangisini nerede bileceğiz amına koyayım ya?
Eğleniyor herhalde bizle.
O zaman bekleyip göreceğiz kardeş. Beklemeyi başka çaresi yok yani bunun.
Adam bizle eğleniyor ya, harbi eğleniyor. Arayıp sorak mı ne yapak? Sen bize bir adres yolladın da bu adresin devamı nerede? Biz ne yapacağız? Müneccim miyiz bu adamı? Nereden bulacağız?
Dur ya, akşam akşam bir de onunla uğraşmayak amına koyayım ya. Cinsiz konuşur şimdi, moralimizi bozar. Yavşak. O da yağmur da yağıyor var ya, hava da soğudu ha.
Yanıyorum vallahi kardeş, yanıyorum yanıyorum. Sinirden, öfkeden.
Ne zaman bulacağız biz bu gavur dağlıyı var ya, çok merak ediyorum ya.
Yakın olduğunu hissediyorum da.
Lan? Oğlum şu Azat değil mi? Gavurdağ'ın adamı Azat değil mi oğlum bu?
Çizgili değil mi o kafasında?
Hey lan hey, hadi hadi hadi.
He.
Şş. Düşürük biz bunu ya. Birader şu adresi biliyor musun ya?
Kimsin lan? Yürü. Kimsin oğlum? Lan Ateş! Hayırdır lan gece gece? Kim var lan yukarıda? Hayırdır sana ne oğlum, sana ne?
Gavurdağlı burada mı lan?
Yok lan burada.
Aç lan şu kapıyı. Gir içeri. Yürü. Aç lan kapıyı. Hadi.
Amına koyayım anahtarı almamış ya.
Aç lan benim.
Yarram anahtarını yanına almıyorsun ya.
Sana ne lan? Sana ne? Sana ne oğlum?
Nerede lan bu? Nerede?
Sana ne lan?
Nerede?
Eşkıya mısınız lan siz? He?
Eşkıyayız lan.
He? Aa!
Eşkıyayız lan. Kalk lan ayağa. Nerede lan gavurdağlı?
Sana ne lan? Sana ne lan? Kimsiniz lan? Ateş olsanız düştüğü yeri yakarsınız lan!
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Şimdi siz abinizin nerede olduğunu bilmiyor musunuz?
Bilsek de söyler miyiz lan?
Söylemem mi?
Söylemem, öldür lan beni burada.
Konuşma lan!
Kimsiniz lan siz? Eşkıya mısınız oğlum?
Gavurdağlı nerede?
Sana ne?
Ne demek lan bana ne?
Oğlum bunlar ne arlanmaz ne uslanmaz adam lan böyle.
Biz kolay kolay ölmeyiz.
Lan sus şimdi sana bir tane vurdum öldürürüm seni ha.
Oğlum bak. Ya konuşursunuz. Tamam mı? Ya da öbür gevşeğin yanına götürürüm sizi. Ona ne yaptıysam iki katını yaparım.
Elinden gelen ardına koyma.
Sen hala konuşuyor mu lan? He?
Hiç fark etmez.
Öldürsen de benden bir sıra alamazsın oğlum.
Ben senden ne alacağımı çok iyi biliyorum. Sen merak etme.
Elinizden gelen ardına koymayın.
Oğlum bak. Kaç günden beri başıma gelmeyen şey kalmadı. Buradayım. Yeminime bir saniye düşünmem ikiniz de keser atarım buraya. Deli etmeyin oğlum adamı. Konuşun. Nerede oğlum bu gavur dağlı mıdır? Abiniz midir?
Sıkın lan o zaman. Ne bekliyorsunuz?
Lan sana sıkmam oğlum. Seni inim inim inletirim. Sana sıkmam, size sıkmam oğlum. Bir tane kurşun sıkmam size lan.
O zaman yapacaksın lan.
Konuşma lan.
Bak hele. Bunlar burada konuşmaz. Biz bunları Allah götürek oraya. Orada bunların icabına bakak. Konuştururuz bunları.
Kalk lan.
Kalk lan sen de yürü.
Kalk, hemen yatmaya hazırsın zaten.
Yürü. Amına koduklarım sizi ya. Bilmiyorlarmış abilerinin nerede olduğunu.